Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Ünal. Vallahi bana sağdan sağdan geliyorlar. Kim bu çocuk ya? Konuştuğu bir de bu kadar samimi. Kim bu?
Ne bileyim, gidip tanışalım istersen.
Dur bakayım sen.
Dur, dur, gidelim derken koşalım demedim yani. Tamam, tamam, tamam tanışalım, tamam. Tanış da rahatlayalım yani.
Evet, biz de biraz gençlerle takılalım dedik.
Niye ki anne yani?
Ne demek niye kızım? Ne demek niye?
Yani niye derken?
Anneciğim mi dedin sen?
Evet, evet anne dedi. Çünkü ben Ezgi'nin annesiyim. Siz kimsiniz pardon?
Ben...
Ne oldu? Ne oldu? Çocuğum ne oldu?
İyiymiş, kızım iyiymiş.
Ay, çocuk boğuluyor. Doktor! Doktor yok mu doktor?
Ben doktorum. Ben doktorum. Bir saniye.
Ne oldu? Nefes al.
Bu ne içtim ben?
Nefes al yavrum, nefes al bakayım. Ha, iyi misin? Ha? Ha, Ha, iyi, tamam iyi.
İyiyim.
Korkuttun kızım ya.
İyi, iyi aman iyi. Ah, demek siz de doktorsunuz, öyle mi? Ha, yoksa Özgür'le aynı hastanede mi çalışıyorsunuz? Teyzeciğim. Hayır, teyze var. En sevdiğim parça çalıyor. Gel bak. Sabahtan konuşacağım onlarla.
Kaşı gözü kara olursa olsun, yanında biri beni mutlaka olsun. Kaşı gözü kara olursa
Ezgi, iyisin değil mi? Bir şey soracağım, anlamadığım bir durum var. Özgür'le aynı hastanede mi çalışıyorsunuz dedi annem bana.
Dedi değil mi öyle bir şey? O şeyden demiştir.
Ezgi, senin annenin küçük bir hafıza problemi var değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet doğru var. Hatta küçük değil, hatta çok büyük bir hafıza problemi var. O öyle kafasında bazen alakasız şeyleri bağdaştırabiliyor.
Benim babam beyin cerrahı biliyorsun değil mi? Anneni istersen bir görsün.
Yok görmesin. Çünkü annemin zaten devam eden bir tedavisi var. Ve bu konunun konuşulmasından çok hoşlanmıyor.
Peki. Aklında bulunsun yine de.
Ben hatta bir anneme bakayım.
Tamam.
Ezgi?
Nasıl her şey? Çok güzel.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet.
Serdar benim çok eski bir arkadaşım. Evet, yani çocukluğumuz birlikte geçti, yazdıklarımız yan yanaydı.
Aynı sokakta büyüdük. Ne günlerdi be.
Peki sen abim ve kız...
Ezgi? Ezgi! Ay çocuk bayıldı. Ay kızım bayıldı. Kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.